Galatasaray istiyor Rozier'i. Galatasaray Rozier, Sacha Boey daha iyi. 15 verelim ki ekonomik olarak zora sokup ligde önlerine geçelim.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
Vizyon ve beklentilerimize bakalım, bizden neler isteniyor.
30 bin lira borç istemiyor.
Altyapı düşük. Sonra yok efendim Beşiktaş niye bu halde? Bir adet az kadro oyuncusu forvet mevkisine diyor. Tel. Tel olur. Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazan. Türkiye'de çeyrek final, konferansta finale kal.
Bir şey istedin o da her
Güzel. 74-94. Ama bunlar gelişiyor gelişiyor. Potansiyeli 80'lik adam olarak günü kapatıyorlar. Ama umarım ki 94'ler beni yanıltır. Gezal Baba. İlk Gezal Baba'yı mı yolla? Gezal'ı yollamayacağız dedik ama. Düşünüyorum. Yapılanmayı düşünüyorum. Hayır. Sağ kanada Korona, Barty, Gökhan Töre, Batu İsaku bu sene yok dedik. Gots. Gezal'ı satamayız direkt. Ben de diyorum kimi unuttuk. Bu da yedeğimiz olacak. Gezal bize lazım. Oxlade için 13 milyon euro.
Sat gitsin, sat sat.
Galatasaray istiyor Rozier'i. Galatasaray Rozier, Sacha Boey daha iyi. 15 verelim ki ekonomik olarak zora sokup ligde önlerine geçelim.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
15'e Rozier veririm. Sacha Boey'un yedeği yapacaklar. Güç gösterisi mi yapıyorlar? Kalktı gitti.
Git bir bak, git bir bak, arabaya bindi mi?
Oxlade için görüşme yapalım. Kaç veriyor? 13 veriyor. Patron çıldırdı. Bunlara demek ki gelecek teklif. 17'den bir kapıyı açalım. Gitme ama bir otur konuşacağız. Biraz ısrar etsem.
Yok yok.
16.9 desem mesela.
Vallahi diyorum bak.
16.9.
Hayırlı olsun.
Öf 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 öf. Dolandırıcınız geldi. Semih Kılıçsoy. 2.1'e serbest kalıyor ama ben size 1.820 gibi harika bir fiyata Semih veririm.
Çok güzel bir paket hazırladık.
Bu kalkacak ama bak Kopenhag, bunların parası yok.
Sokaklarda yatıyor yazık.
Oyuncu değişimi, biz sanki Kopenhag'dan birilerine bakıyorduk. Emil Hojlund acayip bir forvet. Bakayım sizin kadroda iyiymiş ha. Menü müthiş duruyor. Barkçı, bu çocuğu istiyoruz. Semih'e karşılık bunu verir miydiniz?
Olursun sen ya.
Ben size üstüne para vereceğim. Yaparlar mı?
O kasaya baksın sen.
Yapmazlar değil mi? Teklif yap. Denedim ya. Denedim ya. Kötü bir şey mi? Hakaret mi ettim?
Ya ben ne yaptım ya?
İmkansız dedi. Bozuldu. Bozuldu. Raşit Gezal Arabistan istiyor. Konuşalım. 12 diyor. Kimlere kaç paralar verdiler? Bence siz bak, ağanın eli öpülmez, bükülmez, tutulmaz. Neydi ağanın eli ne yap?
Artık ağanın eli tutulmaz.
Anderson Talisca. Direkt kalkar gider. Gezal'a karşılık ama fanatikçi olmasın. Talisca ile Ronaldo'ya karşılık Gezal'ı bırakırım. 25,5 milyon diyor. Ne diyorsun?
Dayı bu ne?
Tokat atar bir de bunlar bizi bulur. Bug yapmak yok. Biz öyle işler yapmayız. Biz insan gibi dolandırıyoruz. Siz de deli gibi para var. Herkese verdiniz. Biraz da Beşiktaş'a verin. 19 verirsin sen Gezal'a. Gezal diyorsun. Koskoca Gezal'ı alacaksın. 19 ne sana? Elinin kiri senin. 12-10 diyor.
19 diyor 12 diyor.
Lan şimdi küfür edeceğim.
Bak sizin güzel hatırınıza son. Bundan sonrasında kalkar giderim. Gezal bize lazım çünkü. Görüşürüz.
Ya bir kalk git babacığım ya.
Kalksın kalksın. Kaleye Ersin. Şimdilik bu. İleri Mert Günok için 1.3 milyon. Celtic bence Mert'e 1.5 verir.
10 lira ver yeter ya.
1.5 verir. Bunlara koymaz 1.5. Bunlar gizli para babası. 1.5 güzel. Kılçıksız 1.5. Güzel. Mert'e 1.5 iyi. Gerçekteki gibi düşünmeyin.
A few moments later.
Ucuza vermiş gibi hissettim şu an ben de bir sakince oturup düşününce. Hızlı simület şu an sahayla
Zahayla mı sahayla mı?
3-1'e yendik ama. Bütün gün transfer yapıyor. Gece geliyor maçı yeniyor. Hoca var ya değiştirdi ya. Şöyle bir hocaya bir bakın. Hocam var ya. Gedson Fernandes için masaya oturmam. Semih Kılıçsoy 1 milyon.
Sana 50 bin dolar verir.
1.5'a verirler. 750'den başlayalım mı? Geçen 8 dedik kalktı gittiler. 400 diyor. Bir 700'e düşerim sizin güzel hatırınıza. Bir 700 Semih'e bedava. 400 daha ver o zaman serbest kalsın.
Burada bir mantık var mı? Bence yok.
Bir 400 son diyor. Ne yapalım? 1.5 kabul edecek gibi ama bu. Yukarıda gerginlik diye bir şey var. 1.5 verirsin ya. 1.5, 1.5. Birini daha dolandırdık.
Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Adamı sinirle 1.5 verdirdik. Yolladık. İleri. En sevdiğimiz kısım. Hüzünle. Aa, Oxlade baba. Hüzünle gidiyor. Hüzünle gidiyor. Kendine iyi bak.
Neşeni kaybetme.
Sen iyi bir insansın. 16.9 milyona bizden biri keşke götürüp bıraksaymış. Aa tabi. 18.1'e de kadar da dolandırabiliyormuşsun. 18 suç ya artık. Onana için transfer teklifi. 8,5 milyon. Tayyip Talha Sanuç için ben Tayyip Talha'yı satmayı düşünmüyorum. Baniya üstü para veriyorlar. Tayyip Talha'yı 6 milyona satar mıydık peki? Görüşme yap. Trabzon'da var mıdır öyle bir para? 6,5'tan bir açalım. Ryan Baniya'yı istemiyorum. 6.4 milyon verirsiniz. Çok iyi topçu. O tekte kabul etti. Biraz şaşkınım. Demek ki daha yüksek. Nasıl bu adamın piyasası 5.2 ya. Panik mi oldular?
Öyle huzursuz etti ki beni.
Trabzon'a sattık. Biz mi kazıklandık bu sefer?
İçime öyle bir kurt düşürdü ki.
Onana. Oğuzhan Hyundai. Tam buna yollamak istiyordum. 15'ten açarım kapıyı. Bu da gider büyük ihtimalle. Gitti. Umut Meraş oynasın da biraz sinirimiz burada da bozulsun. Amartey. Hacı Ahmetoviç yerine Gökhan İnler 34. Hız 34. Hızlı simület. 2-1 yenildik. Canımız sağ olsun, ne yapalım. Hazırlık kamp. Gidiyor. Gidiyor. Biri gidiyor. Mert mi bu? Yok, Amartey.
Biraz az kombini yap bunun. Gene gülecek.
Git artık hadi. Mert gitti. 1.5. A ver, A mı? A bu. C. Oo, kötü oldu. Moralman diplerdeyiz şu an. Semih bir C de buna verecek. Hiç ortası yok ki ya. Mükemmel anlaşma diyor. Özgüven geri geldi.
Emrecan'ı Süttirol. Yeni transfer. 1.6 desem bunu da direkt kabul ediyor. Bu nasıl oluyor? Adamın piyasa değeri 1 milyon.
Ne oluyor lan?
Masuaku 9.1. 13 desem mesela. Masuaku'ya 13. Altık diye aldı gitti. Salih 4.6.
Güzel para.
2x'e kadar direkt satabiliyorsun. İnandım. Chat'te bunu gördüm, inandım. 8.5 verir misin? Sırtımda götürürüm. İstiyorsa D versin bana. Kalktı gitti adam.
Allah'ım sen beni dostlarımdan koru.
Masuaku 13 milyon çok iyi yani. Şimdi biri çıkacak kapıdan. Gir animasyonu. Semih değil mi bu? Kim bu? Onur Bulut'a da benziyor. Tayyip Sonuç 6.4. Tutturmuşuz sadece. Biz de ama artık adam alalım.
Değişiklik olsun. Bıktık ya.
Kaç paramız var? 39 milyon. Ya şampiyona şeker mi geliyor? Gökhan Töre'nin vakti değil. Garnacho seni alacağım. 725 bin euro diyor çocuğa. Kiralarız en kötü bir sezon. Nakit 400 bin euro vereceğim. %5. 500 üstü %4 diyor. Tamam 4 olsun 400 olsun. Atalım imzayı gidelim. %3 oldu 620 ne saçma o zaman. 620 çok. Onu sana açık konuşacağım. 620 artı %3 iyi ya bu arada. Kabul etsek mi bunu? 510'a %4. 690'a 3 artıyor gidiyor, gidiyor. Tuttu dayı uçuyor şu an. Yeni transfer ücreti dayı bir format atsın kalksın gitsin 1.2 milyon istiyor. Şimdi satıştan 5 vereyim. 500k nakit para veririm git artık.
Al kendini git artık.
700 artı 3 gördünüz mü, yine artıyor. Hiç bizi dinlemiyor bile. <laughs> Telefondan dizi açtı yanda onu izliyor. Dayı 700 diyor.
Al al al.
Kalk masadan. Andre Gomez'e bir bizim kaleciyi al. 3 de şunu al git. Onur Bulut'u istiyorum diyor.
Sen bir sapık mısın?
Onur'a karşılık Andre Gomez. Kabul. Andre Gomez gel. Kabul et genç yetenek. 5 yıl serbest kalamazsın. 450 euro ya sana kıyamam ben.
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Bunu artık yapamayız. 450 euroya oynayayım abi dedi. Forma veriyor musunuz abi siz, biz mi alıp geliyoruz? Gariban. Onur Bulut'a karşı Andre Gomez transferine Onur Bulut oyun bilmiyor. İç dinamiklerimizi, mentalimizi bilmediği için D verdi. Maçtan önce Kartal'ıma moral olsun. Korona. Korona indiriyoruz hemen gel. Tamam çok önemli. İyi en kötü uzatırız. Satarız sene sonu zaten. 40'a bence oynarsın. Önerilen maaş 42 diyor. 40'a oynarsın gibi hissediyorum. 40'a oynadı tertemiz. Hoş geldin. Topçu geldi topçu. Videoya bak. Bak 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 geçişler mi? Bizim ana hesap tanıtım videolarından iyi. Baksana arkadan Abu geliyor. A. Şimdi Onana yerine Onana. Mlika.
Mlika mlika.
Gel buraya. Hızlı simüle et. Skor söylüyorum. 2-1 yenildik. 0-0 berabere kaldık.
Ne maçı hocam?
Takım bambaşka. Dişli bir takım oldu. Destan olduğu için serbest kalma bedelini Galatasaray.
Yeter!
Ya Galatasaray niye bizim...
Yeter, benim bir canım var.
Alo. Rozier'i istiyor. Ersin'i ödüyor. Ersin'i çağırın bana.
Ersin gel buraya.
Ersin neredesin? Buraya gel.
Gelir misin lütfen?
10 milyona verebilirdik bu arada. 10 milyon veriyorlarsa şu an bir panikle bir Ersin'i çağırdım. Restoranda buluştuk Ersin'de ama.
Beni duyuyorsan ayağa kalk.
10 milyonu alsın serbest kalma. İyi ya Ersin'e 10 milyon. Ersin seni ona satamazsak bittik ama ne? Tamam. Sözleşme uzatma. 2 yıl serbest kalma yoksa şu an kaç alıyorsun? 13,5. Hadi 14 düz hesap olsun. Ne dersin? Güzel. Gelen teklifler Rozier. Fenerbahçe. Fenerbahçe istiyor, Galatasaray istiyor. Teklifi gelmiş Cenk'e. 5.1 diyor. Bir görüşme yapalım. Tam 8. Ne dersiniz? 4.750 diyorsun. Hiç aynı yerde değiliz. 7.750 desem. 7.550. 5.200. Gerginlik çok kötü durumda. Sen 7 verirsin. Yok. Yok. Umut'u iki keremiz. Biz kimi sattık? Onur Bulut'u mu verdik biz? Kafamda aynı kişiler şu an. <laughs> 1 euro da olsa ver diyor.
Tamam ver 5 ver git ya.
1.7'den kapı açsam bayılır mı bunlar? Yo iyi. 1 dedi. 1.5'a Umut Meraş hiçbir yerde bulamazsın. 1.1 diyor. 1.4 bu da olmadı. Bu son cebimdeki son 1 milyon euroyu keşke satsaydık. Elimizde de Umut'la kaldık. Fenerbahçe'ye Rozier'i kaça veririm? Dürüstçe söylüyorum. 18 milyona veririm. İsmail Kartal'a benzeyen birine benzemiş. 12 son teklif diyor. Siz tam anlamadınız ne demek istediğimi. Bu bir pazarlık değil. Bu bir beyanat. 12.5 karşı teklif. Ferdi'yi ver, Rozier'i al. Bir de üstüne 12 milyon istedik.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Neredeyse veriyorduk ha. Parayı unutmamış olsaydık yapıyorduk. Sinirimizi o zaman <laughs> Pisa'dan çıkaralım. 1.3 kabul et bunu gitti ya. Yok kalkıyor herkes gidiyor. Çok sinirlendim, hemen uçak indirmem gerekiyor.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Zaire Emery indirelim bir tane. 10 artı sonrakinden 4. 11.4 artı 2 diyor. Zaire Emery gel. Gel gel. Yarasın Beşiktaş'ıma. Önemli. Bütçemizin 5'te 1'ini sana verdik. Maaşı biraz fazla veriyorum. Geldi. Sonra çünkü tribe giriyorlar. İkinci haftadan itibaren sözleşmeden dolayı mutsuz falan. Paris Saint Germain'den gittik. Ver ağamı. Mümkün olan en iyi anlaşmayla transfer ücreti neden aynı? Garnacho uçak da inecek. Basçetiç'i alıyorum. Hacı Ahmetoviç'in eyvah. Masaya oturmayı en sevmediğim adamla karşı karşıyayız. 3 milyon artı sonrakinden 5. Liverpool uğraşmazsa siz bu çocuk. 3-6'ya %4 bunu yeriz ya.
Yeriz yeriz.
3-6. Klopp hocam iyi gününde misin? Güzel haber mi aldın? Rotasyon çok iyi, rotasyon olur. 5 yıl. Rotasyon adama 15 bin verilmez hafta. 9-6 istedi. Sen 25 maça 96 yap, imzala öyle genel. Bu kadar ya. Bu çocuk Beşiktaş'a gel. Bu çocuk top oynamaya geldi. Küçüklükten beri Beşiktaşlıymış. En sevdiği futbolcu ama kaç. Sıradaki uçağı alalım. Ver bir A ver. Geliyor. Geliyor.
Büyük başkan büyük.
Size bir tane de forvet indirmeyeyim ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Nerede benim Asi? İşte buradasın. Salih artı 500 veririm sana. Gel. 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 Formayla gel. Kartal Yuvası tişörtüyle gelecek. İyi izleyin. Tel. Nadir oynayan. 5 yıl devam. Serbest kalma ben de istemiyorum. 8.7. Burada bonusta kaçsa maksimumunu veriyorum. 25 maçta 40 bin euro dediğin 2000 euro. Hücum hattımız 10 yıl sağlam. Tel de geldi. A verirsin. B mi verecek acaba? Bir tık aşmış olabiliriz. Çok ufak. Ver A. B verdi. 900 bin euro cebimde kalabilirmiş. Deme ama onu okumak insana iyi gelmiyor. Onu söylemesen daha iyiydi. Miretti diye chatte bayılan var.
Tamam tamam.
De Garnacho inecek. Kötü skor almayı bekliyorum.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Kim gidiyor? King Arthur gidiyor. Yolun açık olsun. Bunu da iyi okuttuk. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Şimdi Gedson'a teklifi engelledim.
Engelleyin çocuklar.
Bir daha beni Gedson için rahatsız etmeyin. Umut Meraş, Philadelphia Union. Bunlar 1.5 verir ya. 1.150 dedim. Tutamıyorum ya, tutamıyorum da ama. Yapmayayım diyorum. Daha da yapasım geliyor. Adamın saatine bakıyorum. Saati de bırak gitmeden. 1.200'e tamam. Umut gitti. Gedson Fernandes'e teklif yapan.
Hemen engellendin.
Engellendiniz. Demir Ege görüşme yapıyorum Strasbourg'dan. 950'ye Demir Ege hayırlı olsun. Direkt kalk el sıkış. Direkt kalk el sıkış. Cümleyi kurarken yapacaktın. Etkileyemedin. Bu çocuğu da tek geçerim demiştim size. 7 milyon. 11 niye vereyim oğlum? Sen kim sanıyorsun bizi?
Arkadaşlar biz öyle zengin kimseler değiliz.
Real Madrid, Barcelona mı sanıyorsun?
Ne oluyor size lan?
Bahtiyar artı 5 milyona ben bu işi bağlarız gibi hissediyorum. Tayfur artı 5 milyon. Omar Colley artı 3 milyon olur mu?
Param yok, param yok.
Çok sinirlendi. Haklı. Haftaya bir daha görüşeceğiz. Diğer çocuğu alalım. Bir hafta oynasın. Barko 4.2 milyon. Tayfur artı 3 milyona ne dersin? 260 bin euro artı Omar Colley'e Valentin Barco. Kabul ettim. 260 bin euro nakit. Hoş geldin Barco. Sen önemlisin.
Sensin.
5 yıl kabul. Serbest kalma yok. Öyle bir şey yok. Maaş 3000. Yaklaşık 40 bin euro daha para istiyor. Şimdi şöyle yapacağız sana. Sen onu gel 25 maçta 14.500 yap. Maç başı 500 lira prim için 15 dakikamızı aldı. Ne oldu, herkesin saçlar beyazladı. Beşiktaş derdine mi? Bak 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 ne oldu ya. Ben evet buyum bak. Kulübe girdiğim günkünden buyum. 35 milyon daha para var.
Pavyona götüreceğim demedin mi?
Cenk'i versem Bahtiyar artı 300 bin, sonraki satıştan da %3. Asla hayır diyemeyeceğimi teklif yapıyorum sana. Bahtiyar artı 300 bin. Tertemiz. 5 yıl genç yetenek. Gel. Gel gel. Scalvini. Seninle 11.5'u nasıl denkleştireceğiz biliyor musun? Rashica 3-3, sonrasından da 4 diyor. Bunu alalım ya. Çünkü şimdi buna 3 diyeceğiz. 5 milyon artı %2 diyecek. Seni Bayern'in yanına deli bir ikili olacaksınız. Scalvini önemli. Direkt ilk 11 bu. 5 yıllık. Serbest kalma yok. 25 maç 200. Tamam devam. Bu çocuk bizden emekli olur ya.